Geliyorum.
Tamam.
Efendim Necip Bey.
Nasılsın İkbal Hanım?
İyiyim.
Ne yapıyorsun?
Geçip giden gençliğime bakıyorum.
Ne demek istediğinizi tam anlayamadım İkbal Hanım.
Boş verin. Siz ne yapıyorsunuz?
Yoldayım. Bir saate kadar eve gelmiş olurum. Haber vereyim dedim.
Kazasız belasız gelin efendim.
Sağ ol.
Ben hazırım.
Tamam, gidelim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Siz önden buyurun Zümrüt Hanım. Ben valizlerinizi aldırtayım, bir de güvenlikle konuşayım.
Peki, nasıl istersen.
Demek geldiniz.
Ben de şimdi geldim İkbal Hanım.
Hoş gelmişsiniz.
Şermin, odama beyaz güller istiyorum ama birkaç vazo olsun. Akşam yemeği için de özel bir menü hazırlasınlar. Ha, bir de lokma pişirsinler, herkese dağıtsınlar.
Bir şey mi kutluyoruz Zümrüt Hanım?
Ah, çok mutluyum. Herkes mutlu olsun istiyorum.
Kimi bahar bahçeyken, kimi yaprak döküyor aynı çatı altında.
İkbal Hanım, tatsız bir şey mi oldu? Canınız sıkkın gibi.
Yok, yürüyüş yordu herhalde. Nasıl geçti Ankara'nız?
İyiydi İkbal Hanım.
İsterseniz bir kahve içelim. Anlatın bana neler yaptığınızı Ankara'da.
Akşama konuşsak İkbal Hanım. Şirkette biraz işlerim var. Şoför beni bekliyor da.
Hay hay. Size kolay gelsin Necip Bey.
Sağ olun.
Kaç bakalım Necip Bey. Nereye kadar kaçabileceksen.
Toprak!
Anne.
Kızım! İyi misin yavrum, ne oldu?
Anne ben hiç iyi değilim. Babamla ne yapacağımı şaşırdım. Ne olur bana yardım et, bir şey yap.
Toprak neredesin? Aradım, ulaşamadım, merak ettim seni.
Ben bahçedeydim, duymamışım.
Neyse. Yeşim'in doktorunu buldum. Gittim konuştum onunla.
Ha öyle mi? Ne dedi peki?
Yeşim hamile değilmiş. Kontrolleri bizzat kendi yapmış.
Ya ben yanıldım demek ki. Kusura bakma, seni de boş yere huzursuz ettim.
Olsun, Yeşim hamile değil ya. Mühim olan bu. Allah'tan Yeşim'e duyurmadan gittim doktoruna. Yoksa kesin olay çıkarırdı. Tam sular durulmuş derken kimseyle kavga etmek istemiyorum.
Sen de haklısın tabii. Tekrar kusura bakma Çınar.
Özür dile diye aramadım zaten. İçin rahat olsun senin. Akşama görüşürüz.
Görüşürüz, hoşça kal.
Ciddi ciddi gidiyorsun yani.
Şaka mı yapıyorum zannettin? Kaç aydır belliydi oğlum.
Üf, ne bileyim dayı ya. Sen de gidince iyice tek başıma kalacağım ben burada.
Olur mu öyle şey? Yeşim var, Valide Sultan var yanında.
Ya onlar bir tek kendilerini düşünüyor, bilmiyorsun sanki.
Kerem, onlar senin ailen. Bak, sakın dikkat çekmek için bir delilik yapayım deme, bozuşuruz sonra ha.
Yok ya, işim olmaz.
Hem hepsini bırak, bir sevgilim var ha.
Bu aralar aramız pek iyi değil.
Neden?
Ya işte falan görmüyor ya. Bu nasıl çalışmak falan diye sıkıştırıyor. Ben de kaçınca iyice bozuluyor tabii kız.
Aslanım, seviyorsan al kızı karşına, anlat her şeyi. Bak sonra çok geç olacak.
Ya boş ver İnci'yi falan da sen gitme be dayı ha. Hemen koyalım bunları içeri.
Temelli gitmiyorum ki. Döneceğim, merak etme. Benden öyle çabuk kurtulamazsın.
Bizimkilerle vedalaştın mı?
Yani Yeşim'le konuştuk. Necip Bey'le Çınar'la da şirkette görüştük zaten.
Ya Zümrüt Sultan?
Aa, gideceğimi biliyordu. Aramadığına göre konuşulacak bir şey yok zaten.
Akşam yemeğe gel bari. Son bir kez birlikte oluruz.
Bakarız.